Annem gel.
Vazgeç. Bırak, bırak beni, bırak gideyim ne olur, ne olur.
Yapamam. Ya sen benim annemsin. Ben senden nasıl vazgeçerim? Vazgeçemem. Lütfen gel. Gel göstereceğim sana lütfen. Gel. Gel lütfen gel lütfen. Gel benimle. Bak. Bak işte orada. İşte Mehmet Aslan Bey'in mezarı. Seni buraya getirdi değil mi annem? Ha? Sen öyle söyledin bana. İşte Miran'ın mezarı Mehmet Aslan Bey'in mezarının yanında demiş. Bak görüyor musun? Gel. Bomboş işte. Bomboş. Burada benim taşım var. Adım var. Ben de geldim buraya. Geldim. Burada senin taşına sarılıp ağladım. Dualar ettim. Ama bak sen işte hayattasın, yaşıyorsun. Hepsi Azize'nin yalanıymış. İşte bak görüyorsun. Yalanmış hepsi.
Ben geldim buraya. Burada mezar vardı. Miran'ımın mezarı. Üstünde Miran Aslan Bey yazıyordu.
Annem ben de geldim. Burada senin mezarın vardı. Burada senin taşın, senin adın yazıyordu. Ama bak görüyorsun işte bomboş. Hepsi Azize'nin yalanıymış. Şimdi inanıyorsun değil mi?
Yok. Hayır, yapamam. Çok, çok geç artık. Artık çok geç. Ben tam 25 sene. Dile kolay tam 25 sene boyunca oğlumun öldüğüne inandım. Sindire sindire zorla bana onun öldüğüne inandırdılar. Yok, yapamam. Bunca sene sonra ne ben sana anne olabilirim ne de sen bana evlat olabilirsin.
Kaçırdın şenliği Cihan.
Füsun Hanım, nasıl diyeceğim bilmiyorum ama Harun.
Ne olmuş Harun'a?
Harun vurulmuş.
Ne olmuş? Nasıl vurulmuş? Neredesin sen? Yanında mısın? Nasıl, iyi mi? Cihan.
Harun'u kaybettik Füsun Hanım. Başımız sağ olsun.
Ne yaptık?
Ateşle oynarsan yanarsın. Hem de yaktığın yerden yanarsın. Beni tehdit etme.
Ver. Ver, ver.
Annem! Yapma böyle. Ben senin yaşadığını bile bile seni ardında bırakamam. Senin de beni ardında bırakmana izin vermem. En azından sen hala inanmasan da izin ver. Ben sana evlat olayım. Lütfen.
Anne.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.